Merhaba sevgili öğrenciler, ben Barış Hocanız. Bu dersimizde 7. sınıf yüzde problemlerini çözeceğiz. Yüzdeler ünitesinde daha önceki derslerimizde yüzde belirlemeyi görmüştük, yüzde bulmayı ve yüzde hesaplamayı görmüştük. Bu üç kısımda da öğrendiğimiz bilgileri kullanarak yüzde problemlerini nasıl çözeceğimizi bu dersimizde göreceğiz. Hazırsanız yüzde problemlerine başlayalım. Evet, problemlerde kullanacağımız detaylı bilinmesi gereken kavramlara bir hızlıca bakalım. Alış fiyatı alınan mal için ödenen para miktarıdır. Maliyet alış fiyatına yapılan masrafların eklenmiş halidir. Kar malı satarken elde edilen kazançtır. Zarar malı satarken elde edilen kayıptır. Mesela bir bakkalımız olsun. Biz bakkalda bir çikolata alıyoruz. Çikolatanın bir alış fiyatı var. Sonra biz bu çikolatayı almak için aracımızla işte toptancıya gidiyoruz. Benzin harcıyoruz. Bunu da üstüne ekliyoruz. Ne oldu? Bize bir maliyet fiyatı geldi. Dükkanımıza getirene kadar toplam harcadığım para maliyet oldu. Sonra bu çikolatanın üstüne birazcık para ekleyip satıyorsam o eklediğim para kar. Zarar edip satıyorsam o çıkarttığım para kaybettiğim para da zararımız oluyor. Etiket fiyatı mal fiyatı üzerinden kar veya zarar hesaplanarak elde edilen satış fiyatıdır. Yani etiketler, marketlerde gördüğümüz etiketlerde yazan fiyat satış fiyatı oluyor. Komisyon bir malın alım satımında aracılık eden kişinin aldığı para. Mesela bir emlakçıya gittik, ev alacağız. Emlakçı evin parasının dışında bizde bir de komisyon istiyor. Yani alıcıyla satıcıyı buluşturduğu için ekstra bir para daha istiyor. Buna komisyon deniyor. Son olarak da katma değer vergisi. Burada tabii vergileri genel olarak bilmemiz lazım. Sonu V harfi ise genelde vergi olacak. Katma değer vergisi, işte özel tüketim vergisi, ÖTV, özel iletişim vergisi, ÖİV adı altında satın alınan mal için devlete verilen paraya vergi diyoruz. Burada da işte aldığımız ürünün üstüne bir vergi parası, vergi olarak devlete vereceğimiz para ekleniyor. Bunu bilmemiz yeterli olacak. İlk sorumuza geçelim. Bir ürün maliyeti üzerinden %10 kar eklenerek satış yapılıyor. Daha sonra satış fiyatı üzerinden %30 daha zam yapılıyor. Bu ürüne uygulanan toplam zam yüzdesi kaçtır? Evet, şimdi bu tarz sorularda fiyat vermediyse bize, biz ürünümüzün maliyetini 100 TL olarak düşünelim. 100 TL olarak düşünme sebebim, atıyorum cevabı 180 bulduk. %80 zam yapmış. 120 bulduk. %20 zam yapmış olduğunu direkt bulabilmemiz, sonra bir daha bir daha uğraşmamız. Bu ürünün maliyeti üzerinden %10 kar eklendiğine göre 100'ün %10'unu bulup üstüne ekleyebiliriz. Ama biz öyle yapmıyorduk. Kendisi %100 zaten. Karsa, karda üstüne eklenen para olduğuna göre %10'u ekledim.
%110 geldi. Şurada bir tane fazla yüzde yaptık. %110'unu bulmam karlı satış fiyatını verecek bana. O zaman direkt 100 çarpı %110 110 TL'yi veriyor. Burası satış fiyatımız. Daha sonra satış fiyatı üzerinden bir %30 daha zam yapacağımız söylenmiş. Bu sefer parası 110 lira ürünün ama yine %100'ü 110 gibi düşüneceğiz. %30 zam yaptığıma göre %30 fazlası yani %130'u olacak. O zaman 110'un %130'unu direkt çarparak bulurum. Çarpma işlemi yaptığımızda bu sıfırlar gitti. 13 kere 11'den 143 TL geldi satış fiyatı. Bizim ürünümüz 100 TL idi. En son 143 TL oldu. Yani 100 lirada 43 lira zam olmuş. O zaman %43 zam yapılmıştır diyebiliriz. Sonraki sorumuz. Maliyeti 300 TL olan bir ceket zararla 210 TL'ye satılıyor. Bu ceketin satışından yüzde kaç zarar edilmiştir? Şimdi %100'ü yani maliyeti 300 TL'ymiş. Orantı kuracağım. Ne kadar zarar ettiğimi soruyor ama para olarak değil yüzde olarak soruyor. Ama biz parasını bulalım onun. 300 liralık ceket 210 liraya satılıyorsa çıkartıyorum. 90 TL zarar edilmiş. O zaman 90 TL zararı buraya yazarım. Yüzde kaç zarar edildiğini sorduğu için yüzde x zarar edilmiştir diyeceğim. Burada doğru orantı olacak. Çapraz oklarımızla çarpıp x'i çekip cevabı bulabileceğimiz gibi pratik yolla bakıyorum. 3'e böldüm sol tarafa doğru. 90'ı da 3'e bölüyorum. X buradan 90 bölü 3'ten 30 gelecek. Yani doğru cevabımız %30 zarar edilmiştir. Bir sürü farklı yöntemi var bu yüzde sorularının. O yüzden olabildiğince farklı yöntemleri öğrenmeye çalışmamız farklı soru tiplerinde sonuca hızlı ulaşmamızı sağlayacaktır. Yıllık %10 faiz oranıyla bankaya yatırılan 800 TL 4 yılda kaç TL faiz getirir? Burada yıllık yani bir yılda kaç para faiz elde edildiğini vermiş %10. O zaman 800 lirayı ben bankaya yatırdığımda %10'u kadar faiz gelecek. O zaman 800'ün %10'unu bulmam lazım. 800'ün %10'unu bulurken direkt sıfırları götürüyorum. 80 geliyor. Bu 80 bir yılda elde edilen faiz. Bize 4 yılda diyorsa her yıl 80 lira. 80 çarpı 4'ten 320 lira faiz elde edilir. Geçtik bir sonraki soru tipine.
Maliyeti 180 TL olan pantolon. Durduk. Maliyet dediyse %100'dü. Unutmuyoruz bunu. 180 TL. Ben kar edeceksem ya da parayı arttıracaksam, zam yapacaksam %100'ün üstüne bir şey ekleyeceğim. Parayı azaltıyorsam %100'ün aşağısına doğru götürmem lazım. %25 indirimle kaça satılır diyor. %100'ü 180 TL'ydi. İndirim yapacaksam, yani parayı azaltacaksam %100'den, şurada yan tarafta yazayım. Bunları normalde tabii direkt kafadan yapacağız. %100'den %25 çıkartırsam paranın %75'i kalır. %75'i kaçtır diyorum. İşi bitiriyoruz burada. %25 indirimli fiyatını buluyoruz. Ya da diğer yolumuzda 180 ile %25 çarpardık. Burada bulduğumuz işte 45'i 180'den çıkartıp doğru sonuca ulaşabilirdik. Ama bu orantı yöntemine alışmanız zor sorularda işi kolaylaştıracaktır. Doğru orantı olduğu için burada pratik yol göremedik diyelim. 100x eşittir 180 çarpı 75 eder. İki tarafı 100'e böldük. X buradan yüzler gittiği için geliyor. 180 75. Burada sadeleştirmeler yapıp sonuca gideceğiz. Ben burada 25'e böldüm 3, 25'e böldüm 4. Sonra 180'i 4'e böldüm. 45, 4'ü 4'e böldüm 1. 45 çarpı 3'ten 135 TL direkt indirimli satış fiyatını veriyor. Diğer bir yol, ikinci yol, alternatif yol yapalım. 180'in %25 indirimi nedir? %25 ile çarparız. Buradan 45 geliyor. İndirim yapıldığına göre 180 eksi 45'ten yine 135 TL'yi bulabiliyoruz. Hangi yöntem kolayına geliyorsa onunla yapman gerekecek. Geçtik bir sonraki sorumuza. %5'i 80 santim olan kumaşın %4'ü satılıyor. Buna göre satılan kumaş kaç santimdir? Şimdi %5'i 80, tamamını bulayım, sonra %4'ünü bulayım dersek uğraştırıcı bir soru olur. O yüzden %5'i 80 santimse %4'ü kaç santimdir demek soruyu çözmemizi kolaylaştıracak. Burada yine doğru orantı var. Zaten yüzde soruların hepsine doğru orantı var. 5x eşittir 80 çarpı 4. İki tarafı da 5'e böldüm.
X eşittir 5'e böldük, 80'i 5'e böldük 16. 16 kere 4'ten 64 santimetre gelecek. Yani kumaşın tamamını hiç bulmadan da sonucu bulabiliyoruz. Geçelim sonraki sorumuza. Yıllık %12 faiz oranıyla bankaya yatırılan 9000 TL 2 yılın sonunda kaç TL faiz getirir? Demin de benzer bir soru yapmıştık. 9000'i %12 ile çarpıyorum. %12 faiz getiriyormuş yılda. Yıllık dediği için. O zaman bir yılda ne kadar faiz getirdiğini bulalım. Şu sıfırlar gitti. 9 kere 12 108 gelir. Bir de şurada 0. 1080 TL bir yılın sonunda geliyor. 1080'i de 2 ile çarparsak 2 yıl sonunda ne kadar faiz geldiğini bulabiliriz. 2160 TL faiz gelir. Tabi buradaki faizi ceza faizi olarak da düşünebilirsiniz. Mesela su faturasını, elektrik faturasını ödemediğinde bir işletme bunun üstüne her ay bir faiz bindiriliyor. Yani atıyorum 100 liraysa bizim borcumuz, bir ay ödemezsek 110 lira oluyor. Bir ay daha ödemezsek 120 lira oluyor ve sonra kesiyorlar elektriğimizi gibi düşüneceğiz. Orada da aynı mantık. Yüzde kaçsa bizim ceza faiz oranı, devlet bir ceza faizi uyguluyor ve ona göre de bizim ödememiz gereken tutarın üstüne bir ceza faizi ekleniyor. Zamanında faturamızı ödemediğimiz için. Onun da mantığı aynı şekilde olacak. Bir emlakçı sattığı her ev için %3 komisyon almaktadır. Buna göre bu emlakçı 240.000 TL'ye satılan bir evden kaç TL komisyon alır diyor. Evet, şimdi evin toplam parası %100'ü oluyor tabi. Bu paranın %3'ünü komisyon alacaksa %100'ü 240.000 ise %3'ü kaçtır diyebiliriz. Ya da böyle doğru orantıyla uğraşmayıp da sonuca gidebiliriz. O zaman da yapacağımız şey 240.000'in direkt %3'ünü bulmak. Yani ben kaç paralık ev satıyorsam diyor emlakçı, %3'ünü ben alacağım. Sıfırlar gitti. 2400'de 3'ü çarparsak 7200 TL para ediyor. Burada da işlemleri yaparsak yine x 7200 TL gelecek. Yani emlakçı 240 bin liralık evi sattığı için 7200 TL para kazanmış oluyor. Bu da emlakçının komisyonu olarak adlandırılacak. Etiket fiyatının %30 eksiğine alınan bir ürün etiket fiyatının %40 fazlasına satılmıştır. Buna göre satıcının bu satış sonundaki kar zarar durumu için ne söylenebilir? Şimdi etiket fiyatının %30 eksiğini alıyorsam burada yine fiyat söylenmemiş. O zaman biz fiyata yine 100 TL diyelim.
%30 eksini alıyorsam 100'ün %30 eksi %70'i olacak. Yani 100 çarpı %100'den %30 çıkarttık. 70 gibi düşünürsek sıfırlar gitti 70. %40 fazlasına satılmış diyor. O zaman %140'ını alacağız. Burada da yine şu sıfırlar gitti. Yüzler sadeleşti. 140'a satılmış. O zaman kar zarar durumu soruluyorsa bize 70 TL'ye alınan ürün 140 TL'ye satılmış. 70'ten 140'a kaç para kar zarar edilmiş? 70 lira kar. O zaman 70 lirada 70 kar ediyorsam şöyle düşünelim bakın. Alış fiyatı kar gibi düşünelim ya da maliyet kar gibi düşünelim. 70'te 70 kar ediliyorsa yüzde kaç kar edilir diye orantımızı kurarız. O zaman zaten bir katı bir katı mantığıyla hiç uğraşmadan direkt %100 kar edildiğini bulabiliyoruz. %100 kar. Yani aldığım paranın iki katına satıyorum. O zaman aldığım para kadar para kazandım. Demek ki %100 kar ettim. Evet, şekildeki tabloda etiket fiyatı 2400 TL. Peşin fiyatı, peşin fiyat dediğimizde de direkt ödenen para. Bir ürün alırken direkt elden verdiğimiz paraya peşin. Daha sonra işte kredi kartına taksitler yapılıyor genelde. Burada da peşin fiyatı etiket fiyatından %30 indirimli. Yani peşin alırsanız direkt parayı verirseniz 2400'ün %30 indirimli fiyatını alabiliyorsunuz. K marka kredi kartını fiyatı etiket fiyatından %25 indirim artı 4 taksitmiş. Yani %25 indirimli halini bulup 4'e böleceğiz. L marka kredi kartına fiyatı ise %20 indirim, 2400'ü %20'sine indireceğiz. Sonra 6'ya böleceğiz taksit. Bu ürünü peşin alan bir kişi kaç TL ödeme yapar? A şıkkının sorusu. B şıkkı da K marka kredi kartı ile alan bir kişinin bir taksidi, L marka kredi kartı ile alan bir kişinin aylık taksiden kaç TL fazladır? Hepsini bulmaya çalışalım. A şıkkı ile başlıyorum. 2400 tamamıydı. %30 indirim yapıyorsam %100'den %30'u çıkartıyorum. Direkt %70'i gördüğümde direkt 2400'ün %70'ini bulmak doğru cevabı bize verecektir. Sonra 240 çarpı 7 geldi. 240 ile de 7'yi çarpıp peşin fiyatının ne olduğunu bulacağız. 7 kere 4 28, 2 elde 7 kere 2 14, 16, 1680 TL'ymiş.
Peşin fiyatını alırsak. Sonra B şıkkına geçelim. Taksitleri soruyor. Şimdi öncelikli olarak K markada, şuraya K marka diyelim. K marka kredi kartında önce %25 indirim, sonra 4'e bölüyoruz bir taksit fiyatını bulmak için. %25 indirim demek %100'den %25 çıkartacağım. %75'i. 2400'ün %75'ini buluyorum. Burada mesela sıfırları götürmeyeceğim. 25'e böldüm 3, 25'e böldüm 4. 2400'ü 400'e bölsem 600, 3 ile çarptım 1800. 1800 TL'ye geldi. %25 indirim yapınca alacağımız ürün. Sonra buna da 4 taksit dediği için 1800'ü de 4'e bölüyoruz. Buradan bir taksitin 450 TL olduğu ortaya çıkıyor. Bir taksit 450-450 ödeyecek. 4 ayda bitiriyor. L marka ürünle yaparsak ne olur? Onda da %20 indirim var. O zaman 2400'ün %80'i, %100'den %20'yi çıkarttım. %80'i gelir. Aynı mantıkla burada yine işlemleri yapacağız. Mesela burada sıfırları götürsek, şu 2 0 gitti, bu 2 0 gitti. 24 ile 8'i çarpıyorum. 8 kere 4 32, 3 elde, 8 kere 2 16, 3 elde 192. Bir de şu 80'in 0 var. 1920 TL'ymiş. %20 indirim yaparsam. Bakın demin %25 indirim yapmıştım. 1800'e düşmüştü. Burada 1920 mantıken doğru. Daha az indirim yapıyorsam fiyat daha çok olacak. Ama burada 6 taksit yapmış. O zaman 1920'yi 6'ya böleceğim. 19'da 6 3 defa çıkarttım 18. 1, 2, 12'de 6 2 defa çıkarttım 0, 0. Şuradaki 0'ı da indirip buraya yazdık. Bir taksit 320 TL'ye geldi. Bize diyor ki kaç fazladır? Kaç fazladır'ı bulabilmek için 450 eksi 320 130 TL daha fazla oldu ortaya çıkıyor. Bir sonraki sorumuza geçelim. Daha yeni nesil tadında bir soru bu. Bir mağazada 4 al 3 öde kampanyasından faydalanarak alışveriş yapan bir kişi yukarıdaki ürünleri almıştır. Kampanyada alınan ürünlerden en ucuz olanı için ücret ödenmemektedir. Buna göre bu kişi normal fiyata göre yüzde kaç indirimli ödeme yapacaktır? Önce buradaki tüm fiyatları bir topluyorum. 200, 150, 120 ve 130 var. Buradaki dördünü de aldığına göre hepsini topladığımızda 0, 10'un 0'ı elde var. 1, 3, 4, 5, 6. 600 TL ödeyecek normalde. Hepsini alsaydı.
Ama en ucuz olanı için ücret ödenmediğine göre en ucuz olanı hangisi burada? Gömlek. O zaman şu 120'yi çıkartıyorum. 600'den 120'yi çıkartırsam kaç para ödediğimi bulurum. 480 TL para ödemişim. Yüzde kaç indirimli ödeme yapılacaktır? O zaman normalde fiyatım %100'ü yani 600 TL. Normalde bunu ödemem gerekiyordu. Ne kadar indirim yapılmış? 120 TL. O zaman buraya geliyorum. 120 TL indirimi yüzde kaça denk geliyor? Bakın bu 480'e göre 600'den 480 çıkartıp 120 TL indirim yaptığını buldum. Bu kadar indirim yüzde kaçmış? Onu bulmak için de doğru orantıyı kurduk. Pratik yola bakarsak 600'den 100'e 6'ya bölmüş. 120'yi de 6'ya bölersek x 120 bölü 6'dan %20 indirim olarak gelecek. Burada sorunun mantığını iyi kavramadan soruya başlamıyorsunuz. Ona çok dikkat etmelisiniz. Evet, böylelikle yüzdeler konusunun sonuna geliyoruz. Bir sonraki dersimizde doğrular ve açılar konusuna geçeceğiz. Dersimizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalın büyümesi adına videoyu beğenip videomuza yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek. Hoşça kalın, mutlu kalın.